Evet sevgili izleyenler, programımız kaldığı yerden yolculuğuna Tokat'tan devam ediyor. Şu anda yanımızda Kürşat Bey var. Kendileri bu bölgede turizm alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Öncesinde biraz sizleri tanıyalım. Ne kadar zamandır bu turizm sektörünün içerisindesiniz?
Ee, ismim Kürşat Karagöl. E, Tokat ERBAA doğumluyum. Yaklaşık on yedi on sekiz yaşından bu tarafa bu sektörün içerisindeyim. Daha önce şehirler arası otobüslerde muavinlik, şoförlük, daha sonra da yazıhane işletmeciliği olarak devam ediyorum.
Evet. Peki şimdi genel anlamıyla firmamızın hizmetleri, faaliyetleri nelerdir? Çok kısa bunları da dinleyelim Kürşat Bey.
Firmamızın faaliyetleri şehirler arası yolcu taşımacılığı. Yani Erbaa'dan buradan İstanbul'a ve diğer vilayetlere yolcu taşımacılığı yapıyoruz. Biz de bu firmanın biletlerini kesiyoruz buradan. Yolcularımıza hizmet ediyoruz.
Peki seksen bir ile Erbaa'dan seksen bir ile gidiyor mu yoksa belli bir kesme mi gidiyor?
Yok, seksen bir ile Erbaa'dan gitme şansı yok. Belli bir kesimlere gidiyor. Bir de bazı lokasyonlara da aktarma bölgeler var. Mesela Tokat'tan bazı bölgelere bilet satışımız oluyor. Buradan biz yönlendiriyoruz. Bazı bölgeler Ankara'dan aktarma oluyor. Yani bu şekilde, yani seksen bir ile buradan bilet satışı olma şansı yok.
Kullanmış olduğunuz bir sosyal medya hesabı varsa işletmeye ait adını izleyenlerimiz için söyleyelim lütfen.
E, Facebook hesabımız var. ERBAA Net Turizm diye.
Hı hı.
E, oradan genelde firmamızın e, kampanyalarıyla ilgili duyurularımızı oradan yapıyoruz. Onu kullanıyoruz. ERBAA Net Turizm.
ERBAA Net Turizm adıyla sizleri inceleyebilirler. Programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Çok, çok teşekkür ederim.
Bizler röportajımızın sonuna geldik. Programımız yolculuğuna Tokat'ta devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.